One Piece soru cevap serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Araya biraz zaman koydum, kusura bakmayın. Çünkü One Piece'te zaten bir dolu şey olmuştu. Ama yeni video çok daha hızlı gelecek. O yüzden de o video için sorularınızı bu videonun altına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ufak bir bilgi vermem gerekiyor arkadaşlar. Birincisi, Telegram grubumuz açıldı. Orada hem kanalla ilgili bilgileri önceden veriyorum hem de herkes kendi arasında sohbet muhabbet de edebiliyor. İkinci olarak da Twitter'ım açık. Eğer Twitter'ınız varsa, Telegram'ınız varsa buralara gelirseniz gerçekten sevinirim. Oraları da biraz daha dolduralım, kalabalık hale getirelim istiyorum. Bu hesapların linklerine de aşağıdan ulaşabilirsiniz diyorum ve başlıyoruz. İlk sorumuz Süper Chat'le gelmiş. Malik Nergiz'e de desteği için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da Süper Chat'le gelen soruları da muhakkak video içerisinde cevaplandıracağımı da buradan söylemiş olayım. Soru biraz uzun. Videonun zamanında almak istemiyorum fazla. O yüzden sorunun bir özetini söyleyeceğim size. Öncelikle soruyu hazırlayan kişi aynı zamanda bir tiyatro oyuncusu. Yani karakter nedir ve nasıl yazılır buna dair bir bilgisi var. Bunu da zaten açıklama içerisinde belirtmiş. Karasakal'ın herhangi bir karakter derinliği olmadığını söylüyor. Kahramanın Yolculuğu diye çok popüler bir eser vardır. Eğer bilmiyorsanız mutlaka bir yerden edinin ve okuyun derim. Günümüzdeki birçok eserin nasıl yazıldığına ve o kahramanın yolculuğunun nasıl ilerlediğine dair kafanızda birçok şey yerine oturmuş olacaktır. Malik Nergiz'in de söylediği şey Karasakal'ın herhangi bir karakter derinliği olmadığı, bu kahramanın yolculuğuna uymadığı ve onun dışındaki karakterlerin Usopp'un bile ondan daha iyi yazıldığı. Bana da benim fikirlerimi soruyor Karasakal'la alakalı. Şu anda burada tabii ki bir soru yok ama sorusu olduğunu bana Discord'dan ve aynı zamanda da canlı yayına gelerek haber vermişti. O yüzden de kendi fikirlerimi söyleyeyim burada. Bu olaya bakarken bence şöyle bakmamız gerekiyor. Karasakal sonuç olarak bir ana karakter değil. Yani ana karakterimiz Luffy ve onun yanında da tayfadaki diğer üyeleri sayabiliriz. Ama zaten One Piece veya herhangi bir anime mangada ana karakterin yanındaki diğer karakterler çok fazla detayla bize gösterilmez. Kaldı ki One Piece'te ana kötümüzü gördüğümüz zaman asıl onun ne kadar derin bir karakter olduğunu anlıyoruz. Yani öncesinde o karaktere dair bir şeyler öğrenmiş olabiliriz. O karaktere dair bize bilgiler verilmiş olabilir. Ama karakterin asıl peak yaptığı nokta her zaman ana kötü olarak o arkta bizim karşımıza çıktığı zaman oluyor. Buna en büyük örnek ve en güzel örnek bence Doflamingo olur. Daha öncesinde onun kim olduğunu biliyorduk ama buna rağmen nasıl bir karakter olduğunu, nasıl iyi yazılmış bir karakter olduğunu kendi arkı geldiği zaman gördük. O yüzden de bence Karasakal hakkında bir şeyler söylemek için henüz çok erken. Bir de One Piece'te birçok karakter var. Shanks üzerinden bile bakacak olursak hem Shanks hem de Kızılsaç tayfası serinin ilk bölümünden itibaren aslında bizim önümüzde ama onlara dair bir şeyleri yeni yeni öğrenmeye başladık. O yüzden de bence Karasakal hakkında kesin bir sonuç çıkarmadan önce onun baş kötü olduğu o asıl arkı görmemiz gerekiyor. Abi Zoro'nun Azrail'i gördüğü zaman da Azrail'in tek gözü Zoro'nun kapalı gözüydü. Sence Azrail Zoro'nun sol gözünün bir gücü mü? Bu sürekli sorulan sorulardan bir tanesi. Hatta bir önceki soru cevap videosunun altına da Zoro'nun gözüyle alakalı sorular vardı. İnsanlar sürekli oradan bir şey çıkacağını düşünüyor. O yüzden de buna dair sürekli teoriler çıkıyor ama önce şunu Söylemem lazım. Animede görülen o sahne aslında mangada yok. Yani mangada herhangi bir şekilde Azrail'in tek gözünün parladığını görmüyoruz. Bu tamamen animeyi yapanların kendilerinin uygun bulduğu bir sahne, o yüzden eklemişler. Yani aslında bu soru kendi kendisini mangada olmadığı için çürütüyor. Ama tekrardan şunu söyleyeyim. Zoro'nun gözünden herhangi bir şey çıkmayacaktır arkadaşlar. Zoro özellikle Wano'da çok fazla zorlandı. Hatta ölümün kıyısından döndü. Bu anların bir tanesinde büyük ihtimalle eğer ki gözünden bir şey çıkacak olsaydı bunu çoktan görmüş olurduk. Bu arada şuna da değineyim. O da zaten tek gözü kapalı bir karakter çizmeyi hep istiyormuş. Ama o dönemde başka bir mangaka bunu çizdiği için bunu yapmamaya karar vermiş. Daha sonrasında yine de bu sözünde duramadığını ve yaptığını görüyoruz. Yani demek istediğim şey, Zoro'nun gözünde öyle olması aslında sadece bir tasarım. O yüzden de altından herhangi bir güç çıkmayacaktır. Yine de belki buna dair daha çok insana ulaşabilecek bir video çekip cevabını orada da verebilirim. Abi Kuina'nın yaşadığını düşünüyor musun? Yaşıyorsa sence ileride görür müyüz veya hangi rolde görürüz? Bu da yine One Piece topluluğunun çok fazla konuştuğu teorilerden bir tanesi. Bunun da aslında en büyük nedeni Tashigi'nin inanılmaz bir şekilde Kuina'ya benzemesi. Ama tabii ki bu aslında bence tamamen bir tesadüf. Şu anda bize Kuina'nın hayatta olduğunu söyleyebilecek aslında hiçbir şey yok. Yani bu teorinin tek çıkış noktası Tashigi aslında. Biz Kuina'nın hem öldüğünü duyduk babasından, üstüne Kuina'nın ölmüş halinde gördük manga içerisinde. Yani bu kadar sene sonra bunun üzerine herhangi bir şey çıkacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Ya bir de zaten hani Oda'nın gösterebileceği o kadar fazla şey var ki şu anda bize eğer istese. Kuina onların arasında bence yer almıyordur. Yani düşünsenize, Zoro'nun geçmişi var. Tamam, bunu S B S ile aldık. Ya bunu bile S B S ile aldık, öyle düşünün. O yüzden de Kuina'nın Tashigi olarak ortaya çıkacağını ben açıkçası düşünmüyorum. İkisi farklı karakterler. Tashigi'nin de küçüklüğünü gördük bu arada. O da gene S B S'lerin birisinde çizmişti. Onu da zaten burada bir yere koyarım. Yani şu an için elimizde ikisinin aynı kişi olduğuna dair veya Kuina'nın hala yaşadığına dair herhangi bir kanıt yok. O yüzden de ben yaşadığını düşünmüyorum. Bu arada ufak bir bilgi daha verip öyle diğer soruya geçmek istiyorum. Kuina'nın ölümü için merdivenlerden düştü denmişti. Bu bilgi yanlış olabilir bu arada. Yani araştırmam sonucunda öğrendiğim bir şey ama hani kaynak yüzde yüz doğru değil. Japonlar arasında merdivenden düşme intihar demekmiş. O yüzden de mangada bunu bu şekilde görmüş duymuş olabiliriz. Yani bu da bir bilgi olarak bulunsun. Abi sence Rocks D. Xebec Impel Down'un bilinmeyen bir katında ya da en alt katta dondurularak bekletiliyor olabilir mi? Bu sorunun gelmesi çok iyi oldu çünkü büyük ihtimalle şurada gördüğünüz karakterden dolayı geldi bu soru. Gerçekten de Xebec'e benziyor ve hayranlar arasında da birçok teorinin kaynağı olmuş durumda. Sadece bu görselden dolayı. Ama bu teori tamamen çöktü arkadaşlar. Bunun nedeni de şu. O da Vivre kartların bir tanesinde zaten bu karakterin hem ismini söyledi hem de karakter hakkında ufak bir bilgi de var. Karakterin adı Kairo Kureo. İsminin anlamı da beni ısıtacak bir şey ver demekmiş. Impel Down'da seviye beşte tamamen dondurulmuş durumda şu anda. Onun ölü olup olmadığı hakkında da bir şey bilinmiyor yazıyor. Kısaca yani Vivre kartına yazanlar bunlar. Daha fazla bir şey bilmiyoruz ama karakterin adını biliyoruz. Bu da bize zaten onun Xebec olmadığını gösteriyor. Xebec olduğuna dair tek düşünce de zaten onun donmuş halinin Xebec'e benzemesiydi. Ama öyle olmadığını da buradan görmüş olduk. Bu arada One Piece serisinde Xebec'e benzetebileceğimiz bir sürü karakter var. Onların da zaten her biri hakkında acaba Xebec'le bir bağlantısı var mı? Xebec'in çocuğu mu? Xebec'in amcası mı? Xebec'in torunu mu diye birçok teori gelmişti. Bu da onlardan biriydi ama en azından bu teorinin gerçek olmadığını da buradan herkese söylemiş olduk. Zaten şu anda seride bir dolu kötü karakter var ve onların arasında bir yenisi daha ben kolay kolay ekleneceğini düşünmüyorum. O yüzden de Xebec şu anda hayatta değildir. Geçmişteki diğer efsane karakterler gibi o da hayatta değil ama onun iradesi de Karasakal'ın içinde bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Abi sence Ryuma şimdiki zamanda yaşasaydı ve bir korsan olsaydı Yonko olması ne kadar sürerdi ve ödülü ne kadar olurdu? Bu gerçekten aslında zor bir soru. Şu açıdan zor. Ryuma hakkında evet bir şeyler biliyoruz. Bildiğimiz şeyler işte bu Monster mangasından ya da One Piece'te verilen o ufak bilgilerden geliyor. Ama yine de tabii ki elimizde çok da fazla bir bilgi yok. Ama elimizde olan bilgilere bakacak olursak birincisi Monster mangasından zaten hani bir ejderhayı çok kolay bir şekilde kestiğini biliyoruz. Bunun dışında onura ve insanları korumaya önem verdiğini biliyoruz. Yani durduk yere savaşa girmektense ya da o savaştan büyük isimler kazanmaktansa onun asıl önemsediği şey o savaşı kimi korumak için yaptığı. Böyle bir karakter de bizim ana karakter tanımımıza uyacak karakterlerden bir tanesi haline getiriyor kendisini. Zaten ana karakter kumaşı olan herkes bir kere en üst seviyelerde oynayacaktır muhakkak. Ama biz bu karakterin aynı zamanda kendisine kral dendiğini biliyoruz. Hatta bunu ilk Ryuma duyduğu zaman kral mı deniyor, demek ki o işte bu dünyadaki en iyi savaşçının ruhuna sahip birisidir diye düşünüyor. Üstüne üstlük Ryuma'ya One Piece'ten bildiğimiz kadarıyla da kılıç tanrısı olarak sesleniliyor. Bu da aslında onun ne kadar güçlü birisi olduğunu söylüyor. Wano'nun altın çağında Wano'yu koruyan, hatta büyük ihtimalle dünya hükümetinin Wano'dan sakınmasına asıl neden olan kişi kesinlikle Ryuma'dır. Bu kadar güçlü bir karakter de büyük ihtimalle Yonko seviyesindedir. Ama bir Yonko olması ne kadar sürerdi diyecek olursan bence Luffy'ye yakın olabilir. Çünkü zaten mangada da en azından gördüğümüz kadarıyla Ryuma'nın karakteri biraz Zoro, biraz Luffy karışımı bir karakterdi. O yüzden de bir yerde oraya kadar gelecektir. Ama buradaki asıl soru şu: Ryuma yanına birilerini alacak mı? Bir ekip olarak mı gezecek? Yoksa tek başına mı ilerleyecek? Yani tek başına ilerlerse bir imparator olması zaten imkansız tayfası olmadan. Bir tayfasının olması gerekiyor. Monster mangasında bir tayfasının olmadığını gördük. Yanında dostları da yoktu aynı zamanda. Ki orada artık çoktan kral lakabını almıştı ve en güçlü savaşçılardan birisiydi. Belki de en güçlüsüydü o manga içerisinde. Orayı baz alacak olursak da Ryuma'nın tek başına takılan bir karakter olduğunu düşünebiliriz. Yani Mihawk gibi onu görebiliriz. Ama tabii ki de Ryuma'nın ana karakter olduğunu düşünecek olursak bir şekilde etrafında insanlar toplanacaktır ve o da en tepeye doğru çıkacaktır. Ödülü büyük ihtimalle en az Mihawk'ın ödülü kadar olacaktır. Ryuma'nın savaşmayı çok sevmeyen birisi olduğunu ve sadece savaşmayı insanları veya bir şeyleri korumak için yapmayı sevdiğini göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Yani durduk yere sağa sola saldıran bir karakter olmayacaktır. Ve iyi bir karakter olduğunu da biliyoruz. Bu da gidip bir yerleri yağmalamayacağını, başka şehirlere veya ülkelere saldırmayacağını aslında bize gösteriyor. O yüzden de ödülünün böyle bu serideki gördüğümüz en yüksek ödül olacağını düşünmüyorum. Ace'in özel bir anime çıkabilir mi sizce? Naruto'dan Minato için özel bir anime yapıldığı gibi. Bu kesinlikle olabilir. Zaten yakın bir zamanda da Oda'nın bir başka one shot'ı olan Monster'ın animeye uyarlanacağını öğrenmiştik. Bu bununla kalmayacaktır tabii ki. One Piece için de bu tarz seriler kesinlikle çıkacaktır. Ama bunun yakın bir zaman içerisinde olacağını da düşünmüyorum. Bana kalırsa One Piece bu önümüzdeki beş sene içerisinde, yani One Piece'in otuzuncu yılı olduğunda bitecek ve bence de bu tarz spin-off'lar için One Piece'in bitmesini bekliyorlar ya da One Piece'in sonlarına gelmesini bekliyorlar. Bu arada eğer bilmeyenler varsa Ace'in geçmişini anlatan zaten bir roman serisi var. Bunu da mangaya uyarlayan kişi Boichi'ydi. Boichi'nin çizimleri inanılmaz iyi. Eğer Ace'in hikayesini okumadıysanız kesinlikle gidin ve onu bir yerden bulup o mangayı okuyun derim. Gerçekten mükemmel çizimlere sahip ve Ace'i de zaten tekrardan görmek hepimiz için güzel olacaktır diye düşünüyorum. Akainu ölse veya filonun başından ayrılsa yerine kimin geçmesini istersin? Geçme ihtimali en yüksek kişi kim? Punk Hazard'da olan o savaşlarından dolayı ve tabii ki de birbirlerinin zıttı olarak bu filo amirali seçiminde yarıştıklarından dolayı en uygun kişi bence Aokiji olacaktır. Ama manga spoilerına çok girmek istemiyorum. Yine de Aokiji'nin o yönde ilerlemeyeceğine dair içimde bazı hisler var şu anda. O yüzden de aslında Aokiji'yi bir kenara alabiliriz. Geri kalan karakterler arasında da bence en uygun kişi kesinlikle Fujitora. Hem adalet duygusu iyi. Yani diğerleri gibi körü körüne sen iyisin sen kötüsün yapmıyor. Adam gerçekten de olması gerektiği gibi olaylara doğru veya yanlış olarak bakıyor aslında. Yani doğru olan şeyi korsan da yapabilir. Doğru olan şeyi denizciler de yapabilir. O yüzden de insanın yargılarını bu doğru veya yanlış üzerinden vermesi gerekiyor aslında. Ya da bu doğru veya yanlışın neden yapıldığına falan bakması gerekiyor. Fujitora bence bunun için en iyi karakter. Zaten bir diğer seçeneğim Smoker olurdu yine aynı şekilde. Kizaru'nun lider olmaya uygun bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Ama onun hakkındaki düşüncelerim de biraz değişmeye başladı aslında bu son manga sayısında. Garp'ı zaten hiç söylemiyorum burada. Bunu söylememin nedeni de arkadaşlar Garp zaten emekli oldu ve şu ana kadar da hiçbir amiral olma teklifini de kabul etmemişti. Bu saatten sonra da filo amirali olma teklifini kabul etmeyecektir. O yüzden de seri sonuna geldiğimizde benim filo amirali koltuğunda görmek istediğim kişi Fujitora olur. Zaten hem karakterin çizimi hem yapısıyla o koltuğu gerçekten iyi bir şekilde dolduracağını düşünüyorum. Abi meyve kullanıcıları bayılınca etkileri gidiyor ya, uyuyunca da gider mi? Gidiyorsa Doflamingo krallığında herkes oyuncak yapan kız hiç uyumamış mı? Burada Sugar'dan bahsediyor aslında. Onunla alakalı bildiğimiz bir bilgi var aslında. O da şu şekilde. Meyvesinin yarattığı o etkileri geri döndürmek için yapılabilecek iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi onun bilincini kaybetmesi, ötekisi de isteyerek bu meyvesinin etkilerini ortadan kaldırması. Yani bunların dışında uyuduğunda böyle bir şey gerçekleşmeyecektir. Ama kendi isteğiyle değil de birisinin zorlamasıyla uyuyacak olursa, yani birisinin zorlamasıyla derken de hani uyuyacaksın falan diye başında duran biri değil de birisi onu bayıltırsa ya da işte birisi ona bir uyku ilacı ya da bir işte herhangi bir uyumasını sağlayacak etkiye sahip bir güç de vurursa şeytan meyvesinin özellikleri de ortadan kalkacaktır. Gene çok güzel sorular sormuşsunuz arkadaşlar. Çok keyif alarak, eğlenerek çektiğim bir video oldu. Bir dahaki video için de sorularınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.